Tamam yavaşla lan yavaşla. Yavaşla, uzaklaştık, çevirmeye takılacaksın. Dikkat çekeceğiz, yavaşla.
Abi bak babanlar geldi bugün Taşkınanlar. Kurban olayım bir arayak. Belki bir yardım ederler, bir akıl verirler he.
Sağa çek.
Niye ki ne?
Sağa çek lan, sağa çek. Çek orada sağa. Ver telefonunu.
Abi nereye abi? Abim kurban olayım geç arabaya.
Benim telefonu kullanmak olmaz. Ben anama bir şekilde haber ederim. Sen ortadan kaybol. Kimseye daha bir şey deme, benden haber bekle ha.
Abim bin gözünü seveyim bin.
Sen hala burada mıyın lan? Yeri. Haydi. Alo. Ha Muhittin. Ya Devrem, benim başım büyük belada ha. Yardımın lazım.
Sen yengeyi akşamüstü okuldan alacağım dedin. E biz de ona göre ayarladık. E akşamüstü çıkış yaptı tırlar. E şimdi sınırı geçtiler bile.
Ya Muhittin, bunun başka bir yolu yok mu oğlum? Ha? Bak pasaportlar benim cebimde. Ver şu adamlardan üç dört tane var. Ben gideyim basayım hastaneye, alayım helalimi çıkayım. Ha bir de tır ver bana ha. Boş tır ver. Tamam mı? Paraysa para oğlum, çözeceğiz ya.
Ya bir sürü kayıt kuyut var Devrem. Anca yarın akşama. Hem şimdi senin peşine polis falan takılmıştır. Asma suratını oğlum. Tamam. Ben seni koruyacağım. Polisleri de hallederiz merak etme.
Ya ne polisi al... Polis. Mesela kızın abi oğlum abi. Takmış kafayı bak, encik. Bulursa deşecek.
Ya kardeşim Muhittin. Vallahi kesene bereket. Oğlum sana çok zahmet verdik. Eyvallah abi.
Afiyet olsun Devrem. Güzel doyur karnını. Yolda durmak yasak.
Hemen mi gideyim? E daha var dediydin.
Ne olur ne olmaz dedik. E ayarladık işte oğlum. Çıkacağım birkaç saate.
Oğlum ben Bedri'yi almadan nereye gideyim?
Ya dünden beri çocuklar hastanenin çevresinde. Polis gitmiyor Ali. Riske değmez. Ya hem kızı kilit altında tutacak değiller ya. Sen git gurbete. Sana sözüm söz lan. Yollayacağım arkandan Bedriye'yi.
Ya madem öyle deyin, öyle olsun Muhittin. Ne yapalım? Sabredeceğiz.
Bana müsaade. Ben kaçıyorum. Yengem bekler. Taze daha. Bekletmeyelim ilk günden.
Tabii tabii sen, sen işine gücüne bak. Muhittin çok yardımcı oldun. Hakkını helal et ha.
Helal olsun kardeşim. Sen de hakkını helal et.
Ya ne demek helal olsun. Hadi Allah'a emanet ol ha.
Sağ ol sen de.
Allah Allah.